20. sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur? KLM cisimleri serbest haldeyken şekildeki gibi görünmektedir. Şimdi şekli inceleyelim birlikte. Arkadaşlar K ile L birbirine itme kuvveti uygulamış. Dolayısıyla her ikisi de aynı yüklü. L ile M ise birbirini çektiğine göre her ikisi de aynı yüklü. Yani K ile L'ye eksi yüklü dersek M'ye artı yüklü diyebiliriz. Ya da başka bir şekilde de söyleyebiliriz. K eğer artı yüklüyse L de artı yüklü, M de negatif yüklüdür. İki ihtimal var. Bu ihtimalleri göz önünde bulundurarak şimdi seçeneklere geçiyoruz. Üçü de birbirine itme kuvveti uygulamıştır. Görüldüğü gibi hatalı bir bilgi. K ile L itme, L ile M çekme kuvveti uygulamıştır. K ve L'nin yükü birbiriyle zıt, L ve M'ninki ise aynıdır. Bu da hatalı çünkü K ile L'nin yükü birbiriyle zıt olmuş olsaydı bunların birbirini çekmesi gerekirdi. Neydi bilgimiz? Aynı yükler birbirini iter, zıt yükler ise birbirini çeker idi. K ve M aynı yüklü, L ise farklı yüklüdür. Bakalım. K ile M ihtimallerimize baktığımızda K eksi olduğu zaman şöyle işaretleyelim. L artı yüklü oluyor ya da diğer alternatif K artı olduğu zaman M negatif yüklü oluyor. Yani bunların aynı yüklü olması mümkün değil. Bu durumda bu seçenek de hatalı. K ve L aynı yüklü, M ise farklı yüklüdür. Evet, görüldüğü gibi yukarıda yazdığımızla örtüşen bir cevap. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.